Ahir zamanda insanların selamet olacakları yer dağ başlarıdır diyor. Sürülerinin arkasında dolaşıp rızıklansınlar, selamet yer dağların başıdır diye söyledi Efendimiz Aleyhisselam. Şehirlerde yaşanmaz artık. Şehirlerde yaşanmaz. Kaç defa söylüyorum. Kırlara çıkınız. Köyler şehirlere gelmesin. Çünkü şehrin darbesi şedid olur. Çok insan telef olur. Çok insan hayatını kaybeder. Çok çocuğunu kaybeder. Candan olur, maldan olur. Söylüyoruz. Yani millet işte şehirlere yığılıyor. Efendim, yığıldığı vakitinde o memleketlerde hırsızlık, yüzsüzlük, saldırganlık, dinsizlik, imansızlık, pislik, her türlü insanlığa yakışmayan her şeyler olur. İnsanlar da onun arkasında helak olur, telef olur. Efendim, günahlı günahsız önüne gelene dokunur. Ancak kaç defa söylüyorum. Büyük şehirleri bırakın, başınıza bir hal gelmesin. <coughs> Kime söylersin? Demek ki herkesin başına gelecek bir şey var. Bir şey var. Men lem yakbel nasiha hallet lehun nedame. Peygamber sözü. Aleyhisselam. Nasihatı dinlemeyen, kabul etmeyenin sonunda uğrayacağı nedamettir, peşmanlıktır. Pişman olacak ama iş işten geçmiş olacak. Bir söylüyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sakındırıyor. Kırları bırakmayın.
Kırlardan şehirlere akmayın. Çok olan yerlerde vukuat çok olur. Efendim, her türlü cinayet olur, her türlü ahlaksızlık olur. Siz şehirlere elmekle bir şey kazanmazsınız. Köyünüzde bir lokma bulun, idare edin. Köyün temiz havasını alın efendim ve geldiğiniz ibadetinizden, taatınızla uğraşın. Köylerde pislik yeri şehirlerdeki gibi olmaz. Şehirler çok pis olmuş. Pis olduğu için ilahi intikam okları şehirlerin üzerine enmiştir. İşte onun için görüyor şimdi ayağa kalkıyor millet. Neye? Ne toplandı o kadar millet o memleketlere? Yerlerini bırakıp geldiler. Kahire, Tunus, efendim, Cezayir, efendim, Sudan, e, Filistin, Irak, T C, hepsi karmakarışık. Neden? Peygamber sözü dinlemiyorlar. Allah'ın nasihatını kabul etmiyorlar. Şeytana uyup şehirlere akıyorlar. Şimdi çekecekleri var. Çünkü nasihat kabul etmeyen sonunda bir parmağını ısırır, on parmağını da efendim sızlar derlerdi eskiden. Dikkat et. Bunu söyle. E, kime söyle? Başına gelecek var. Aman ya Rabbi. Doğru yolu bırakanlardan etme bizi. Doğru yolda ayağımız olmasa sürünerek gidelim. Onu da yapamazsak o tarafa dönelim. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe. Fatiha. Bizi kurtaracak, kurtarıcı yolla ya Rabbi. Sen kudret sahibisin, la sen ya Resulü. Senin şefkat, şefaat haber eder. Fatiha.
Yüz ton alacak gemiye bin ton yüklediği vakit gemi batar. Bir şehrin istiabı efendim hadi kırk bin elli bin olsun. Ondan fazlasında bu şehir batar. Yani şimdi şehirlerin hesabı yok. Milyonlarla insan yığılmış oraya. Akıl yok. Ve onlara yol gösteren yok. Baştakiler ne halleri varsa görsünler, ister kırda otursunlar, ister Kahire'ye gelsinler, ister Kahire içerisinde alt üst etsinler falan etsinler. Biz sarayımızda çok hoş yaşıyoruz ya, efendim, beğenmeyen gelmesin Kahire'ye. Biz mi davet ettik onları? Kendileri yerlerini bıraktılar, geldiler, çeksinler der. Aman yarabbim, tövbe estağfurullah. Fatiha. Aman yetişir. Ahir zamanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlar, efendim, hayvanlar handan boşanıp kaçtığı vakit efendim gemsiz hayvanlar sağa sola nere olursa hücum ettikleri gibi olacak diyor onlar. O halleriyle İslam'a yakışmaz ya o. Lakin millet kimisi hak etti, kimisi etmedi. Gidecek. Öyle yetişir.